Öncelikle hoş geldiniz. Haber Gold. Ee, benim ismim Piyer Duman. bin dokuz yüz seksen beş yılında rahmetli dayım İstepan Maşalı'nın yanında başladım. Çıraklıktan. Ee, askerden geldikten sonra da kendi atölyemi açtım bin dokuz yüz doksan sekizde. Sadekar olarak devam ediyorum. Ayrıca bilgisayar üç D programlar kullanıyorum. Üretim yapıyorum. İmalat, özel imalatlar yapıyorum. Toplu sürüm imalat değil, özel, kişiye özel tasarımlar yapıyorum. Bu şekilde.
Fuar nasıl geçiyor, değerlendirir misin şu an?
Fuar güzel geçiyor. Biraz, e, sakinlik de var şu, e, makastan dolayı belki. Ama, e, gelen giden var. Yerli müşterilerimiz, misafirlerimiz, yabancı misafirlerimiz de ilgi gösteriyor. Artık, e, özel tasarımlara da ilgi gösteriliyor. Kişiye özel. Benim için güzel geçiyor.
Siz hangi ürünlere katıldınız şu anda burada?
Burada eski ustalarımızla yaptığımız ürünler vardı, elde yaptığımız ürünler. Ayrıca burada bilgisayarda çizdiğim, bitirmiş olduğum ürünler de var bu şekilde. Bitmiş ürünlerim de vardı benim böyle. E, bu tarz ürünlerle katıldım. Müşterilerimizin istekleri kendi tasarlamış oldukları ürünleri yapmak istiyorlar. Onlara da, e, destek vermekteyiz. Hem çizim manasında hem de, e, sade manasında yapıyorum.